Sevgili izleyiciler, bir son dakika gelişmesini hemen sizlerle paylaşalım. Zira az önce haberleri size aktardığımız sırada İstanbul'da bir deprem meydana geldi. İstanbul'da şiddetli bir şekilde hissettik biz depremi. E, kısa süreli bir depremdi ancak şiddetli hissettik dediğimiz gibi hem İstanbul'da hissedildi bu deprem hem de çevre illerde. Aslında daha doğrusu genel olarak Marmara bölgesini etkileyen bir depremdi de diyebiliriz. İstanbul Yenibosna'dayız biz ve genel olarak şiddetli bir şekilde depremi hissettik. Kısa süreliydi. Kısa süre sonra sona erdi. Az önce meydana geldi bu deprem. Büyüklüğüyle ilgili de henüz resmi bir açıklama yapılmadı. O resmi açıklama geldiğinde de büyüklüğünü ve merkez üssünü de depremi yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Son dakika gelişmesini tekrar etmekte fayda var. Zira oldukça önemli. İstanbul'da bir deprem meydana geldi sevgili izleyiciler. Hemen deprem bilimci Ahmet Ercan'la konuyu değerlendireceğiz. Sayın Ercan, öncelikle aslında hepimize geçmiş olsun diyelim. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben evde masamda çalışıyordum. Birden altından bir sismik dalga geçti. Doğrusu çekindiğimi söyleyebilirim. Çünkü lamba <laughs> oynamadı ama masalar ve diğerler çok kısa olarak geçti. Bize genelde Kandilli'den hemen bilgi gelir deprem olduktan sonra. Henüz ulaşmadı. Bekliyoruz ama benim kestirimim daha büyük, dörtten büyük olmadığı kanısındayım. Yani dörtten daha altında bir deprem olduğu kanısındayım. Ama deprem yakın. Ben Beşiktaş Ortaköy'de oturduğuma göre yani deprem sanıyorum yakın. Yani şeyde Kuzey Anadolu kırığı üzerinde olma olasılığı var. Ama henüz Kandilli'den ve Ankara AFAD'dan bilgi gelmedikçe, onlar çünkü kayda yönelik bir şey söylemek mümkün değil.
Hı hı.
Ama bu İstanbul beklenen büyük İstanbul depreminin e, ayak sesleri falan olmadığını da söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü e, İstanbul'da beklenen o orta büyüklükte büyük deprem olmadan önce bu büyüklükte ve bundan daha büyük depremler olması şaşırtıcı olmayacaktır.
Hı hı. E aslında oldukça önemli bir konuya değindiniz. İstanbul depreminin ayak sesleri olmadığını söyleyebiliriz. Zira dörtten küçük dediniz.
Evet. Ee, öyle olduğunu sanıyorum.
Hı hı, evet.
Şimdi çünkü e, ben sismometre değilim ama e, bir deprem bilimci olarak deneyimlerime bağlı olarak, çünkü P S dalgaları aynı anda geldi. E, aralığı değildi. Yani arkasından ikinci bir sarsıntı gelmedi. Onun için yakın olduğu kanısındayım.
E, bakalım e, bekleyeceğiz. Ben de Kandilli'nin sonuçlarını bekliyorum. Ona göre daha doğru yorum yapabiliriz sanıyorum.
Evet, bizler de resmi Evet, bizler de resmi açıklamayı bekliyoruz.
Şimdi, şimdilik bu kadar.
Ee, Sayın Ercan, aslında hem kısa süreliydi hem de e, alttan vuran bir depremdi.
Peki.
Bunu nasıl yorumlamak gerekir?
E, isterseniz bu konuda daha fazla konuşmayayım çünkü çok arayan var.
Hı hı.
E, böyle çünkü bilgi şu anda az.
Hı hı.
E, şimdi deprem zaten ya alttan vurur ya da aşağı doğru çeker.
Hı hı.
E, bu evet dediğiniz gibi alttan vurdu. E, bu bulunduğunuz konuma göre kimi yerlerde alta çeker, kimi yerde aşağıdan yukarı doğru vurur. Bu bulunduğunuz konuma bağlı. E, bunun bir önemi yoktur. Ama geldi geçti. E, yani bir gerginlik sıkışması e, boşaldı. Yani bu her şeyden önce gösteriyor ki Kuzey Marmara'da gerginlik birikiyor. Ama patlama noktasına kadar geldi diye böyle halkı galeyana getirecek bir durum söz konusu değildir.
Hı hı. E, Sayın Ercan, evet.
Şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
İyi, iyi günler. Sağ olun. İyi günler.
Evet sevgili izleyiciler, deprem bilimci Ahmet Ercan İstanbul'da az önce meydana gelen depremi bizler için değerlendirdi. Aslında büyüklüğü ve merkez üssü henüz belli değil. Resmi bir açıklamada az önce söylediğimiz gibi gel, evet resmi açıklama şu dakikalarda AFAD'dan geldi. üç virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. üç virgül dokuz büyüklüğündeydi deprem. Sevgili izleyiciler, AFAD'dan resmi açıklama, beklenen o resmi açıklama geldi ve İstanbul bugün öğle saatlerinde üç virgül dokuz büyüklüğünde bir depremle sallandı. Az önce deprem bilimci Ahmet Ercan da nitekim bu yönde bir açıklama yapmıştı. dörtten büyük değildi, sarsıntı şiddetliydi, kısa sürdü ancak dörtten büyük değildi demişti. Zira depremin büyüklüğünü de AFAD az önce açıkladı ve İstanbul üç virgül dokuz büyüklüğünde bir depremle sallandı sevgili izleyiciler. Çevre illerden de aslında bu depremin hissedildiğini söyleyebiliriz. İstanbul başta olmak üzere Marmara bölgesini de etkiledi diyebiliriz. Yerden gelen ve kısa süreli ancak şiddetli olan hissedilen bir depremdi dediğimiz gibi. Evet, az önce deprem bilimci Ahmet Ercan aynı zamanda İstanbul depreminin ayak seslerinin olmadığını söyleyebiliriz. Bu depremin demişti. AFAD'ın açıklamasını tekrar etmekte fayda var. Zira AFAD depremin saat on beş sıfır yedide meydana geldiğini belirtti ve depremin merkez üssüne dair de bir açıklama var. Depremin merkez üssü de Kartal açıkları sevgili izleyiciler. Önemli ve yeni detayları, yeni gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz.
Zira AFAD'dan depremle ilgili saat on beş sıfır yedide meydana gelen depremle ilgili açıklama geldi. Saati belirtildi depremin ve merkez üssünün Kartal açıkları olduğu belirtildi sevgili izleyiciler. Depremin büyüklüğü de üç virgül dokuz olarak açıklandı. İstanbul'da aslında üç virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem, ancak bizler bu depremi kısa sürmesine rağmen güçlü bir şekilde hissettik, yoğun bir şekilde hissettik.